Herkese merhaba. Fransa Avrupa'nın Almanya'dan sonra en güçlü ikinci ekonomisi. Peki bu güç nereden geliyor? Siz abone olurken ben de anlatmaya başlıyorum. Fransa Avrupa'da tarım lideri konumunda. Avrupa Birliği'nin toplam tarımsal üretiminin %18'i Fransa'dan geliyor. Sanayisi çok güçlü. Otomotiv, uçak, kimya derken toplam GDP'nin yaklaşık %18'i buradan geliyor. Fransa'nın en büyük gücü ise hizmet sektörü. Finans, turizm, parakende ekonominin bel kemiğini oluşturuyor. Fransa'da teknoloji en güçlü ekonomik kaynak olmasa da yaptıkları yatırım büyük. Yeşil enerji, dijitalleşme, sağlık ve havacılıkta dünya çapında şirketler var. Peki hangi şirketleri takip etmeliyiz? Airbus uçak ve uzay alanında, Louis Vuitton lükste, Sanofi ise ilaç ve biyoteknolojide küresel devler. Kısacası Fransa tarımda Avrupa'nın deposu, sanayide üretim merkezi ve hizmetlerde kıtanın lokomotifi. Sizlerin yorumlarını merak ediyorum.